Merhaba arkadaşlar. Bugün mutfaklarımızda her gün kullandığımız ama çoğumuzun hiç dikkat etmediği bir detayı konuşacağız. Mutfak temizlik süngerleri neden rengarenk oluyor? Sarı, yeşil, mavi, pembe. Peki neden hepsi aynı renkte üretilmiyor? Gelin bu işin arka planına birlikte bakalım. Aslında sünger renkleri tamamen tesadüfi değil. Farklı renkler, süngerlerin farklı işler için ayrılmasını sağlıyor. Hatta restoran ve otellerde bu zorunlu bir hijyen standardıdır. Örneğin, sarı sünger genel temizlik, yeşil sünger tencere ve tava gibi zorlu kirler, mavi sünger ise tezgah gibi hassas yüzeyler için kullanılır. Yani her rengin ayrı bir görevi var. Tabii ki bir de pazarlama stratejisi. Rengarenk süngerler market raflarında daha çok dikkat çeker ve ürünün daha çekici görünmesini sağlar. Ayrıca renk farkı, malzemenin sertliğini de gösterebilir. Üstteki yeşil kısım sertken, alttaki sarı kısım daha yumuşaktır. Bu sayede evde de bulaşık süngeriyle lavabo süngerini karıştırmamış oluruz. Böyle pratik bilgiler hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.